1570'te savaşa katılır ve şu anda o burcu gösteriyorum size. Venedikliler 4 yıl önce 2020 yılında Sayın Recep Tayyip Erdoğan geldiği zaman Maraş'ın böyle açılımını yaptılar.
Buraya gelen turistler rahat geçsin diye bisiklet kiralanıyor buradan.
Böyle emanet aldım. Annenizden babanızdan olmakla gibi böyle orman ağaçları, susuzluğa dayanan ağaçlar. Bir ressamın evi var, onu da göstereyim. Sonra oteller kilometre var. Bakınız orada gördüğünüz kilise klasik Rum Ortodoks Kilisesi'dir. Bakın iş yeri, bakınız dükkanlar, kuyumcular, hediyelik eşya satanlar.
King.
Yani önemli bölümünü gördünüz.
King George.
Yukarıda sadece iş yerleri kaldı, ticari iş yerler. Yani 50 yıl evvel nasılsa bu binalar, rahatsız olmayın. Aynı durumda. Bu bina Pavlo Georgiou isimde bir Rum ressamın evidir. Bu ressamın tabloları en pahalı tablolar olarak satılıyordu otellerde. Pavlo Georgiou. Tamam. Onun evi Don Quixote'da simgedir orada. Ha, alttan üçüncü ordu evi. Kimidi soran ordu evini? Ha, bak ordu evi orada. O beyaz. Önünde insanlar var, gördün mü? Bak bir dakika, bak bak bak.
Evet.
O beyaz otelin önünde insan. Büyük aşkı Kleopatra'ya Kıbrıs'ı hediye eder ve onun burada güzelleşmesi ve güneşlenmesi için Mısır'dan efsaneye göre bu kumları getiriyor ve buraya seriyor. Ve Golden Beach oluyor adı.